Bugün sizlerle beraber limonlu tartolet yapalım porsiyonluk şekilde. Dilerseniz malzemelere geçelim. bir adet yumurtamız, bir paket vanilya, bir su bardağı pudra şekeri, üç su bardağı unumuz ve görmüş olduğunuz gibi güveç kaplarımız var. Yağı tereyağı kullanabilirsiniz, susuz margarin tarzında kullanabilirsiniz. Önce şekerle yağı karıştırıyorum bir güzel. İçerisine bir adet yumurtayı beyazı ve sarısını aynı anda ekleyerek ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Burada yapacağınız işlem herkesin unu aynı oranda katılaşmaya sebep olmadığı için kontrollü gidin. Önce yarısını ekledim. Yarısını ekledikten sonra vanilyayı ekliyorum. Bir çimdik tuz ilave ediyorum ve şu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra bu karışım kendini topladıktan sonra tekrardan ne yapıyorum? E, unumu ilave ediyorum. Eğer sizlerin unu burada biraz daha fazla topladıysa kalan bütün unu kullanmayın arkadaşlar. Çünkü iki buçuk üç su bardağı kadar una ihtiyacımız oluyor. Hatta ben bir kısmını ayırdım. Hatta ve hatta bir kısmını daha ayırsam daha iyi olacaktı ama tadı, e, dokusu gerçekten çok çok lezzetli. İkinci un karışımında artık parmaklar devreye girebilir. Rahatlıkla bu şekilde e, döndüre döndüre hamuru toplayabilirsiniz. İçerisinde yağ oranı olduğu için avuç içiyle çok fazla girmenizi tavsiye etmeyeceğim sizlere. Zaten oldukça e, akışkan bir kıvamdaydı. Oda sıcaklığında e, erimeye yakındı. O yüzden oda sıcaklığındaki olan bu tür katı yağlarla uğraştığınız hamurları çok fazla böyle avuç içiyle girmeyin. Daha çok parmaklarınızla e, karıştırmaya gayret edin. Şöyle gösteriyorum. Buradan e, katı yağını güveç kaplarına aldıktan sonra içlerini biraz unluyorum ve altı parçaya ayırıyorum. Bu arada <clears throat> altı parçadan daha fazla da çıkabilir. Kremasının yapımına geçelim. Bir çorba kaşığından daha fazla katı yağ, içerisine yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, bir su bardağı şeker ekliyoruz. Burada bakın vanilyam var. Vanilyamın içerisine de çok az sarı gıda boyası ekledim. Ee, bir tane limonun kabuğunu da ekleyerek suyunu ilave ettim. iki tane de yumurtayı bütün olarak koydum. Bu arada kenarda sütüm kaynıyor arkadaşlar. Ee, sütümü aldım, kaynatmaya başlamıştım. Burada da kullanacağım için üç su bardağı sütü başka bir tencereye aldım ki ılışmaya devam etsin. <clears throat> O yüzden Sütü ilave ederken görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş ilave edeceğim. Çünkü süt sıcak. Yumurtaları bir anda pişirsin istemiyorum. Sizler soğuk süt kullandığınız zaman böyle bir sorun yaşamayacaksınız. Ama benim gibi, e, sütü yeni pişirdiyseniz eğer ne yapacaksınız? Bu şekilde yavaş yavaş ekleyerek, e, bir güzel karıştırarak hazırlamış olduğunuz harcı ısısını yükselterek, e, ocağın üstüne o şekilde alacaksınız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın kepçe kepçe, kep, her kepçeyi de yavaş yavaş ilave ederek ne yapıyorum? Isısını yükseltiyorum. Bu işlemin aynısını, e, sütlü, yoğurtlu ya da yumurtalı, e, çorbalar yapıyoruz, yemekler yapıyoruz biliyorsunuz, terbiyeli. Aynı işlemi orada da yapacaksınız ki, e, pişme anında haşlanma olmasın diye. Kesilme olmuyor bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şimdi de yavaşça ilave ediyorum. Artık ısısı iyice yükseldiğinden dolayı rahat rahat karıştırıyorum. Bir seferde boca etmedim. Buna dikkat edin. Ocağın üstüne alacağım. Bir güzel bir taşım kaynattıktan sonra mikser yardımı ile ne yapıyorum? Hemen